Çok değerli arkadaşlar, ağzımızdan çıkan her şey hayatımızda etki gösterme potansiyeli vardır değerli arkadaşlar. Şimdi hayatımda devamlı olumsuzluklarla karşılaşıyorum diyenler çok, bunu biliyorsunuz. Belki siz de bunlardansınız. Eğer hayatınızda olumsuzluklarla devamlı karşılaşıyorsanız ve asıl istediğiniz şeylere nedense varamıyorsanız, bakın şunu bilmeniz gerekiyor. Söylediğiniz kelimeleri ne derece hissederseniz o derece hayatınıza girme potansiyeli vardır. Ve insanların çoğu güzel şeyleri konuşurken ah o benden zaten uzak, ben onu zaten hak etmiyorum diye hissettiklerinden dolayı güzellikler hayatlarına girmez. Ama birisini eleştirdiklerinde veya kendi hayatındaki olumsuzlukları dile getirdiğinde onun hissiyatını çok güçlü bir şekilde kalplerinde hissederler ve dolayısıyla o döngü içerisinde kalırlar. Ben şimdi sizlere bakın bunu tablette, tahtada güzel bir şekilde izah etmek istiyorum. Ve burada şimdi sizin bunu iyi anlamanız, bundan sonra yapacağınız duaların etki göstermesi için ne yapmanızın gerektiğini daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bakın bir dua, o da aslında insanın bilinçaltını programlar, değiştirir. Değiştirmeli. Bir insan dua ederse, Rabbinden isterse o dua vesilesiyle kendi halinde, kendi iç dünyasında değişim yaşaması gerekir. Eğer kendi iç dünyasında bir hareketlenme, hissiyatında bir değişiklik meydana gelmiyorsa o duayı o kişi yanlış yapar değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım İnsanların ekseriyete, bakın ben şimdi buraya başlık olarak yazıyorum. Dua usulü. Ve dua yaparken insanların ekseriyeti duayı yanlış yapar. Öncelikle, öncelikle bir fikirleri vardır. Buraya fikir yazalım. Ve bu fikrin hakikate dönüşmesi için, burası hakikat. Bakın hakikate dönüşmesi için burada belli başlı basamaklar vardır. Bir insan bir şeye inanırsa o hayatına girer. Bir şeye inanması ona göre bir hissiyat uyandırması demektir. Bir şeye inanmanız onu ne derece hissettiğinize bakar. İnanç seviyeniz onu ne kadar hissettiğinizin ifadesidir. Yani mesela olumlu şeyleri ne derece hissederseniz ona, yani olumlu şeylere inancınız o kadar yüksektir. Eğer bir şeyin hak olacağına, hakikate dönüşeceğine dair hissiyatınız yoksa o zaman ona henüz tam manasıyla inanmadınız demektir bu değerli arkadaşlar. Şimdi düşünün ki Dua ettiniz, fikrinizden hakikate dönüşmesini istediğiniz bir şey var hayatınızda. Herhangi bir şeye sahip olmak istiyorsunuz. Herhangi bir durumun oluşmasını istiyorsunuz. Kendinizle alakalı bir gelişim yaşamak istiyorsunuz. Ama bu fikri dile dökerken, dile dökerken, bakın değerli arkadaşlar, bunu çoğu kişi yapıyor. Ondan sonra kalbinizde, kalbimizde his etmek. Kalbimizde hissetmek alanında çoğu kişi burada bakın takılı kalıyor. Çoğu insan kalbinde bir şeyi hissetme konusunda tak- takılı kalıyor. Ve çoğu insan da olumsuzluklara hayatında odaklandığından dolayı bakın negatif şeyleri, ben şimdi buraya bakın sağ, sol tarafa negatif şeyleri kırmızı olarak işaret yapıyorum. Negatif şeyleri hissetmekte daha rahat. Alışmış çünkü. Devamlı eleştirmeye, devamlı şikayetçi olmaya, devamlı kritik olan duyguları hissetmeye alıştığından dolayı negatif şeyleri, fikri çok hızlı bir şekilde burada özleşme olduğu için çok hızlı bir şekilde burada negatif bir şey, fikir dile getiriliyor. Kalbinde de hissedildiğinden dolayı hakikatine dönüşüyor bir insanın. Ama biz işte bunu bu şekilde yaşamamak için, bunun bu şekilde hayatımızda etki göstermemesi için değerli arkadaşlar, bu süreci değiştirmek istiyoruz. Yani kastım şu, bu sürecin tam tersine işlemesini istiyoruz. Çünkü bunu değiştirmediğiniz sürece değerli arkadaşlar, burada püf noktayı anlamadığınız sürece hiçbir şey değişmez. Püf nokta nedir? Belki fark etmişsinizdir. Püf nokta şu bölümdür. Püf nokta kalbimizde hissetmemizdir. Her şey kalpte düğümlenir değerli arkadaşlar. Şimdi konuşuyoruz. Fikrimiz de var. Bunu herkes yapıyor. Ama şimdi müsbet şeyleri düşünmeye başlayıp dile getirdikten sonra kalbinizde bir defa hissetmeniz yeterli olmaz. O hissiyatı canlı tutabilmeniz için teslimiyet uyandırmanız gerekiyor. Duayı başka türlü bakın, makbul bir hale getiremezsiniz. Cenab-ı Hak buyuruyor ayet-i kerimede, kullarıma de ki benden istesinler onlara icabet edeyim. Ama onlar da bana icabet etsinler buyuruyor o ayet-i kerimenin devamında. Cenab-ı Hakk'a bizim icabetimiz nedir? Kalbimizle kabul olacağına dair Allah'a yakin kazanmaktır. Yüksek bir hissiyat kazanmaktır. Şimdi düşünün ki bakın değerli arkadaşlar, müsbet bir anlamda dua ediyorsunuz ve bir fikriniz var. Yine aynı şekilde bu şemayı devam ettirelim. Şöyle biraz yaklaştıralım, genişletelim alanımızı ve bir fikriniz var. Ve fikriniz konusunda Müsbet konuşmaya karar verdiniz. Düşünmeye karar verdiniz. Müs- müsbet. Ve bunu dile getirdiniz. D ile kısaltıyorum. Dile getirdiniz ve burada da artık kararlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde müsbet konuşmaya, menfi konuşmalardan uzak durmaya karar verdiniz. Çünkü bunun fark ettiniz ki konuştuğunuz her şey sizi programlıyor. Ve ondan sonra dediniz ki evet, konuştuklarım, düşüncelerim değişti ama artık kalbime de yöneliyorum dediniz. Kalbinizi de hizaya getirmeye karar verdiniz bu konuyla alakalı ve kalbinize de yöneldiniz. Ve kalbinizde değerli arkadaşlar, bakın farklı bir kalem kullanıyorum çünkü burası püf noktası. Kalbinizde çok derin, çok güçlü, hayatınızın olumlu bir şekilde ilerleyeceğine dair kanaat, duygular uyandırdınız. Bakın sayacak olursak, Osmanlı kelimeleri kullanmayı, Osmanlıca kelimeleri kullanmayı seviyorum. Müteşekkir oldunuz, mesrur oldunuz, hoşnut oldunuz, teslim oldunuz. Değerli arkadaşlar, ve huzura erdiniz. Kalbinizde bir huzur, bir rahatlama, bir yakin. İstediğinizi canlandırdığınızda kendinizi o sahneye koyarak o sahne gerçekleştiği takdirde ne gibi duyguların uyanacağına dair düşündünüz, tefekkürde bulundunuz ve ve o duyguları şimdi hissetmeye karar aldınız. Ne pahasına olursa olsun bakın o duyguları kalbinizde canlandırmaya and içtiniz. Bakın bu hakikat ilmidir. Ve kalbinizde o duyguları canlandırmak ve o ca- duyguları canlı tutabilmenin yollarını keşfettiniz, öğrendiniz diyelim. Biz bu ara bakın eğitimlerimizde tam da bu yolu öğretiyoruz. Kalbinizde uyandıracağınız o müsbet duyguları nasıl canlandırırsınız ve nasıl ayakta tutabilirsiniz? Ve bakın şunu da söyleyeyim. Ne derece kök salmış bir şekilde bir duyguyu, hissiyatı kalbinizde canlandırırsanız o derece hızlı bir şekilde istediğiniz şey hayatınıza girer değerli arkadaşlar. Ve bunu yaptınız. Bakın her şey burada ölçülüyor. Yani yakin kazanma konusu burada ölçülüyor. Bu kısım. İstediğiniz kadar fikir, istediğiniz kadar dil dökün bir konuyla alakalı. Kalbinizde hissedemediğiniz ve o hissiyatı ayakta tutamadığınız sürece değerli arkadaşlar hiçbir şekilde hayat hakikatinize dönüşmez. Ama şimdi biz bunu hakikatimize dönüştürmenin yolunu öğrendik. Bakın bazen bir dua edersiniz.
yirmi dört saat içerisinde gerçekleşir. Çünkü kanaatınız yüksektir. Bazen de belki biraz inanç sınırınızı zorlayan bir konu hakkında dua edersiniz. yirmi dört saat değil, belki bir hafta sürebilir. Bakın ben bunu tecrübesini yaptım. Önceden duasını yapıp da kabul olan şeylere inancım çok daha kolaydı. Ve dua ettiğimde bunun hızlı bir şekilde gerçekleşeceğine inandığım şeyler hayatıma daha hızlı girdi. Ama daha önceden tecrübesini yapmadıysam ve dua ediyorsam icabında bir hafta sürdü girmesi hayatıma. O durumlarda bakın tecrübesini yapmadığım için, daha önceden kabul olduğunu görmediğim için, işte o hissiyatı ayakta tutmam için günlük çalışmalar yapmam gerekiyordu. Ve yaptım. Ve ne zaman ki artık inanç daireme, tecrübe daireme girdiyse bir duam, bir duanın kabulü, o zaman bir dahaki seferinde o dua yaparken daha rahat bir şekilde yakin uyandırabiliyordum. Uyandırabiliyorum değerli arkadaşlar. Ve bakın bu şekilde hakikate dönüşüyor. Aslında bu görselle bu görsel arasında pek bir fark yok. Ben sadece müsbet anlamdaki tarzını da bir anlatmak için böyle bunu çizmiş oldum. Bunu değerli arkadaşlar bu şekilde kavramamız gerekiyor ve hayatımızın bir parçası yapmamız gerekiyor. Bir son bir şey kaldı, onu da burada işaretleyelim. Bakın bu şekilde yaptığınız takdirde hakikatinize dönecektir. Burada istediğiniz fikriniz hakikat, hakikate dönecektir. Bu duanın makbul olmasının usulü ve sürecidir. Ve her şey kalpte düğümlenir değerli arkadaşlar. Şimdi bunu inşallah iyi anlamışsınızdır. Bakın özellikle şu misali iyi kavradığınızda iyi anlarsınız. Genelde hayatında olumsuzluklar yaşayan insanların şöyle haline bir bakın. Şöyle gıpta ile, gıpta ile değil de şöyle ibretlik olsun diye bir inceleyin. Devamlı başına bela ve musibet gelen ve olumsuzluklar yaşayan insanlar genelde bakın müsbet düşünemezler. Fikirleri daima olumsuzluklar çevresinde döner. Bazen bakın haberlerde orada burada bir olumsuz haber alırsınız. Fikir bazen insanın aklına gelir, birisinin telkiniyle gelebilir. Ama o hemen sizin hakikatinize dönüşmez. Eğer siz dilinize dolamazsanız onu ve kalbinizle devamlı onu hissetmeye başlamazsanız. Bakın savaş propagandası bile dahi öyledir. Daha savaş başlamadan her yerde savaş başlayacak diye propaganda yapılır veya başka bir olay olmadan, kriz gelmeden. Ama bazı insanlar vardır bakın, hiçbir kriz onlara dokunmaz. Hiçbir kriz onlara dokunmaz. Çünkü dillerine ve kalplerine özellikle mukayyet olduklarından dolayı. Ve hayatta hep kazananlar safında kalmayı başarmışlardır. Bunun ilmini öğreten yola tasavvuf ilmi deniliyor değerli arkadaşlar. Şimdi fikir dedik. Bakın misal diyorduk.
Devamlı olumsuzluklar yaşayan insanların hayatına bakın. Onlar konuştukları şey, yani fikri zaten zikri aynı şeydir. Menfi olan şeylerdir. Olumsuzluklardır. Ve kalbinde de devamlı o olumsuzlukları hissederler. Ve hissettiklerinden dolayı da onların daima hakikatine olumsuzluklar girer. Bu süreci çevirmenin tek yolu, bakın tek yolu önce kalbinize odaklanarak müsbet duyguların nasıl hissedildiğini. Bakın ben insanlar tanıyorum. Eğitimlerimize katılan bazı insanlar vardı. Almanya'dan özellikle sevgi duygusunu bilmiyordu. Bakın sevgi. Sev, sevmek, sevilmek nedir? Bunu unutmuş. Bu duyguyu hiç yaşamamış. Ve müteşekkir olmak, hayatta mütebessim bir halde insanları karşılamak, yola çıkmak, hareket halinde olmak. Bunlar insanın bakın bu derin hissiyatını değiştiren duygular, bunlar yerleşmesi lazım. Ve kökten çok rahat bir şekilde hissedilebilir hale gelmesi lazım. Bu şekilde yaşayan bir insan sünnet-i seniyeye uygun bir şekilde yaşar. Bakın buyuruyor hatta Peygamber Efendimiz, kardeşinin yüzüne tebessüm etmen sadakadır buyuruyor. Tebessüm. Bugün bakın insanların çoğu artık yüzü gülmüyor. Yani ve bir döngü içerisine sokuluyor. Toplum olarak bir yere doğru ilerliyoruz değerli arkadaşlar ve nereye doğru ilerlediğimiz daima düşüncelerimiz ve dilimiz ve kalbimizde hissettiklerimiz ile meydana geliyor. Ve değerli arkadaşlar bunu uyanık bir şekilde hayatınızın bir parçası haline getirin ve bu konu üzerinde ne kadar çok dursak da az, duanın kabul olması için bu mevzuyu iyi kavramamız gerekiyor. Çok kıymetli arkadaşlar, bunların ikisini de aynı hizaya getirmek istiyorum. Ve bu şekilde, yani özellikle kalp alanında yeşil renkli olan müsbet duyguları canlandırmanızı istiyorum. Bundan sonra kendinizi bu konuya verin ve gerçekten gelişmek isteyen insanlar değerli arkadaşlar bakın bu konuyu iyi kavramaya çalışırlar. Çünkü gelişim, bir insanın gelişmesi tamam güzel davranışı, düşünceleri, belki kabiliyetlerini artırmasıdır elbette. Ama özellikle değerli arkadaşlar kalbinde hissettikleridir. Çünkü bir insanın hayatına giren her şey niyetine göre girer. Niyetin belirlenmesi ise bakın merkezi olan kalptedir değerli arkadaşlar. Eğer bir niyet, dile dökülen bir niyet kalpte hissedilmezse o zaten bir netice vermez. Ve dolayısıyla kalbimize odaklanmayı öğrenmeliyiz. Ve dediğim gibi burada tekrar ediyorum. Biz eğitimlerimizde özellikle bu mevzu üzerine duruyoruz. Burada teferruatına kadar inmeye gayret ediyoruz. Bu yolu gö- gösteriyoruz katılımcılarımıza ve her bir katılımcımız da bu konuda kendisine geliştirme fırsatı buluyor. Yani gelişimin köküne iniyoruz değerli arkadaşlar. Geliştirmek isteyen, kendisini ileriye taşımak isteyen, hayatında artık müsbet tezahüratlara, Müsbet döngülere diyelim, güzelliklerin hayatına devamlı girmesini isteyen insanlar bu alanda kendisini geliştirmesi gerekiyor ve bizim eğitimlerimizde bunun için çok güzel bir fırsat. Videolarımızın altındaki linke tıklayarak programımıza katılabilirsiniz. İnşallah orada görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.